Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ferhat Ergel. ODTÜ Makine Mühendisliği mezunuyum. Ve bugün sizlere YouTube kanalımda bahsettiğim ODTÜ Makine derslerinden yine bir dersimiz olan M üç yüz üç Üretim Mühendisliği dersinin içeriğiyle ilgili bir sunum hazırladım. İsterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle içerik, içeriğe bir göz atalım. Metallerde esneme, metal şekillendirme, metal kesimi ve bütçe analizi olaraktan içeriğimiz var. Burada bahsedeceklerimi ufak bir detaylandırayım şöyle öncesinde. Metallerde esneme dediğimiz şey, öncelikli bir yapımız var. Metalden yapılmış. Bunun üstünde, yani bu yapının üstünde bir kuvvet olduğunda, bir etki olduğunda metaller illaki esneyip daralma özelliği gösterebiliyor üstündeki etkiler, etkiler sebebiyle. Lastik gibi düşünelim. Daha katı bir lastik olduğunu düşünelim. Kuvvet yaptığımızda, kuvvet uyguladığımızda esnediğinde gözlemleyebiliriz. Bu uzun vadede metallerde de aynı etkiyi gösteriyor arkadaşlar. Bunu, bunu inceleyeceğiz. Bunun sebeplerini biraz görüşeceğiz, konuşacağız. Metal şekillendirme. Tabii ki günlük hayatta üretimde farklı şekillendirme yöntemleri var. Farklı metaller için uygulanan yöntemler değişiyor arkadaşlar. Burada da yani elimizde bir kağıt şeklinde sheet metal olduğunu düşünebiliriz. Yani plaka şeklinde olduğunu düşünebiliriz. Ya da direkt eri, eriyik halde olmuş, e, kalıba dökülmesi gereken metaller olduğunu düşünebiliriz. Şekillendirme yöntemleri de bu şekilde olacak. Sheet metal, yani plaka metali ya da eriyik metali nasıl şekillendirdiğimize göre bir konsept olacak arkadaşlar. Metallerin kesimi ise tam aksine, yani metal şekillendirmenin aksine elimizde bir direkt küp şeklinde bir yapı olduğunu düşünelim. Bu küp yapıdan nasıl biz istediğimiz yapıyı elde edebiliriz? Bunun için bir yöntemlerin ne olduğu ve nasıl bir yöntem, e, metotla biz asıl şekli, istediğimiz şekli elde ettiğimizi göreceğiz arkadaşlar. Ve bütçe analizi. Bütçe analizinde ise tabii ki yani bu üretim aşamalarını yaparken, metalleri işlerken bir para ve zaman kaybediyoruz. Biz bunların maksimum verimle nasıl yapabiliriz? Yani en düşük bütçeyle en e, optimum zamanını nasıl değerlendirebiliriz? Bununla ilgili bir ufak bir ifade olacak arkadaşlar içerisinde. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle metallerde esneme dedik. Görmüş olduğunuz gibi solda bir yapımız var. Yani bir metal e, silindirik yapımız var diyelim. Burada üstünden ve altından kuvvetler etki ettiğinde ufak bir açılma, yani boyun oluşturmaya başlamış. Buradaki yapımız esnemeye başlamış ve bunun da aşamalarını solda, pardon sağda görmekteyiz arkadaşlar. Stres arttıkça bir kısma kadar, belli bir bölgeye kadar E, elastik şekilde uzama yaparken, yani geri dönüştürülebilirken uzama miktarı, yani şuradaki yüzde ikilik bir offset dediğimiz kısım var. Orada aslında e, elastik deforme olduğunda geri eski haline geri dönüşebiliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen şu kalemin şeyini değiştirelim. Lazer işareti yapalım. E, elastik region'dayken herhangi bir deforme olduğunda eski haline geri dönebiliyor arkadaşlar. Ama plastik region'a geçtiğimizde artık elde ettiğimiz, yani sebep olduğumuz şekil artık eski haline dönemiyor. Burada bunun aslında bir kırılma noktasını gösteriyoruz arkadaşlar. Stres maksimum olduktan sonra arkadaşlar strain'imiz yine belirli bir miktarda oluyor. Ama fark ettiyseniz stres bir anda azalıyor. Çünkü sistem üstündeki stres miktarı artık e, yapı, yapıdan bağımsız olarak kopma sebebiyle etkisizleşiyor. Bu nedenle de stres, sistem üstündeki stres yok oluyor arkadaşlar. Burada aslında bunu bu grafikten bunu yorumlayabiliriz. Ultimate strength'ten sonra sistemin üstündeki stres azalıyor. Çünkü artık kopmaya başladığı için sisteme etkiden stres miktarı azalıyor arkadaşlar. Bunu böyle yorumlayabiliriz. Burada da hani grafiğin yükselişi, yani lineer bir şekilde yükselişi ve akabinde ise e, parabolik yapıya dönüşerekten bir e, stres miktarındaki değişim gözlenmekte. Burada yani metaller genel itibariyle üzerine etkiden e, kuvvetler, etkiler neticesiyle bu şekilde bozulmalara ve kopmalara neden olabiliyor. Yani etkiler sebebiyle bunlar gözlenebiliyor arkadaşlar. Ee, burada da metallerdeki esneme yapısında ise, esneme durumunda ise bunları inceleyeceğimiz, bunları yorumlayacağımız bir konsept olacak içerisi. Yani ders esnasında bunların neden olduğu, nasıl olduğu ve nasıl geliştirilebileceği ile ilgili bir çözüm yöntemi ve e, anlama yöntemiyle anlama işlemi olacak arkadaşlar. Metallerde esnemede. Diğer bir konseptimiz metal şekillendirme. Başta da belirttiğim gibi metal şekillendirmenin farklı yöntemleri var. Sheet forming dediğimiz, yani e, plaka şeklindeki bir metalden bir ürün elde edebiliriz. Veya eriyik haldeki bir metalden ürün elde edebiliriz. Bunların farklı yöntemleri var. Farklı şekillerde elde edebildiğimiz yöntemler var. Veya hiç eriyik ya da e, plaka şeklinde olmadan direkt normal bir metalden de fazla kuvvet uygulayaraktan, yani dövme gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Yine biz bir kendimiz şekil elde edebiliriz. Burada bahsedeceğim şey kesme, yamultma ve derin çekme olacak bu konseptte. Yani plaka metalinin şeklini e, oluştururken ne yapacağımızla ilgili. Öncelikle kesme arkadaşlar.
Elimizde bir yüzey olduğunu düşünelim, bir plaka olduğunu düşünelim ve bu, bu plakadan biz belirli yerlerdeki boşluklar oluşturmak istiyoruz. Mesela farz edelim ki ee, metal bir cetvel yapacağız ve metal cetvelin en üst tarafında bir yuvarlak delik açmak istiyoruz. Asabilmemiz için, yani kullanım kolaylığı olsun diye. Oraya o deliği açarken arkadaşlar bir kesme yöntemi kullanıyoruz. Yani şeklin aynı şekilde, yani kesmek istediğimiz şeklin kalıbındaki bir şekilde hemen üstüne bir kuvvet uyguladığımızda, büyük bir kuvvet oluyor genelde bu arkadaşlar, plakanın kalınlığına ve yapısına göre kuvvet uyguladığımızda biz buradaki şekle uygun kalıbı çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Bu bir kesme yöntemi, en basit yöntem gibi düşünebiliriz. Amacımız ise plakadaki bir bir plaka yapısından istemediğimiz parçaları çıkartıp oradaki boşlukları, boşlukları bizim tasarımımıza göre ayarlamak arkadaşlar. Kesme yöntemi bu şekilde. Yani bazen aslında e, kesmek istediğimiz parçayı da kullanabiliyoruz. Mesela şu yap, şu yapıyı da kullanmış olabiliriz. Bize gereken parça olabilir veya kalan parça bizim e, içinden parça çıkarttığımız yapı da olabilir. Burada aslında bizim ihtiyacımıza ve isteğimize göre kesmedeki e, ürün dediğimiz yapı değişebiliyor. Yani ürün dediğimiz şey değişebiliyor arkadaşlar. Bunların göreceksiniz dersin içerisinde nasıl hesaplamalar olduğunu. Yamultma da mesela araba sektörüne de eğer staj yapma imkanınız olduysa bol bol göreceğiniz bir şey aslında bu. Şöyle düşünün. Arabadaki bir sürü parça var ve bunların hepsi belli katlamalar sonucunda elde ediliyor. Yani belirli şekillendirmeler sonucunda elde ediliyor. Yapı, e, yapıyı birleştirirken de, tüm sistemi birleştirirken de bu katlamalardan yararlanılıyor arkadaşlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi bir yine plate'imiz var. Bu plate üzerinde, yani plaka üzerinde bir katlama işlemi gerçekleştirilmiş. Belirli bir açıda, belirli bir kalınlıkta ve e, burada da görmüş olduğunuz gibi belirli bir radius derecesinde. Burada aslında bunların hesabını yapacağımız, yorumlarını yapacağımız ve spring back dediğimiz aslında burada bir esneme oluşuyor arkadaşlar. Ne kadar e, yam, yamultmak istesek de bu şekilde yüzde yüz hesapladığımız şekilde elde edemiyoruz. Bir kısmı spring back sebebiyle eski haline geri dönüşüyor. Bunların da ince hesapları var. Yani matematiksel hesapları olacak arkadaşlar. <clears throat> Affedersiniz. Bunların hesaplarını yapacağımız bir konsept olacak. Yani genel itibariyle bize sistemin üstündeki bir bending yaptığımızda onun için gereken kuvvetler, bu radius analizleri, açı analizlerini yapacağımız, H'a bağlı, yani plate'in kalınlığına bağlı değişen tüm denklemleri, tüm hesaplamaları yapacağımız bir konsept olacak. Yap, e, bu şekillendirme işleminde.
Ve sheet metal forming'de bahsedeceğimiz son konsept ise derin çekme. Burada arkadaşlar bir plate'imiz var ve elde etmek istediğimiz bir kalıp şeklimiz var. Bu plate üzerine bir kuvvet uygulayaraktan, bir e, basınç uygulayaraktan elde etmek istediğimiz şekli elde ediyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi şurada bir tane ilk başta bir plakamız var ve bu baskılama işleminden sonra elde ettiğimiz şekil bir tencereye benzedi. Bir süre e, bir kupaya benzedi arkadaşlar. Yani aslında burada elde ettiğimiz şekil, burada elde etmemizi sağlayan, yani bu şekilde elde etmemizi sağlayan buradaki derin çekme işlemi. Burada da çeşitli problemlerle karşılaşabiliyoruz. Mesela e, plate'in yırtılması, şu yüzeydeki ağır, yani şu kıvrımlı yüzeydeki kaymama durumundan kaynaklı problemler, yüzeydeki çatlaklar veya dediğim gibi e, plakanın yırtılması durumu gibi şeyler gözlenebiliyor. Bunların analizini yaptığımız, yorumlarını yaptığımız bir konsept olacak. Derin çekme işleminde hesaplamalar olacak arkadaşlar. Yani ne kadar kuvvet gerektiğini veya ne kadar sürtünme sebep olduğunu, ne kadar güç gerektiğini hepsinin e, hesaplaması bu konsepte gerçekleşecek arkadaşlar. Plakadan elde etme yöntemi bu şekildeydi. Bunlardı. Diğerleri ise farklı yöntemlerle metal şekillendirmeler olacak arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi aslında dövme dediğimiz şey iki kalıp arasına öncelikle e, bir kalıbın üstüne böyle bir şekil konuyor arkadaşlar. Burada ısıtılmış bir metalimiz var. Üstünden kuvvet etki ettirdiğimizde burada her, belirli bir kalıp miktarı var arkadaşlar. Kalıbımız var. Üstünden kuvvet etki ettirdiğimizde ısıtılmış metal buradaki kalıbına uygun şekil alıyor. Sağda görmüş olduğunuz gibi. Soğuttuğumuzda ise sistemi elde ettiğimiz şekil aslında bizim en başta tasarladığımız şekil arkadaş. Arkadaşlar <clears throat> bu dövme işlemini elbette ki sadece sıcaklar, sıcak metaller için değil, e, soğuk metaller için de kullanılabilir. Ama burada etkileyecek kuvvet ve sistem üzerindeki gerilmeler, basınçlandırmalar çok büyük miktarlarda olacağı için genelde sıcak olarak metaller tercih ediliyor. Burada da yine hesaplamalar yapılacak arkadaşlar dersin içeriğinde nelerin nasıl hesaplandığı, yani buradaki aslında tüm e, yaparken problem çıkmaması için yorumlamaların ve hesaplamaların yapılacağı konsept olacak dönme işleminde. Diğeri ise döndürme işlemi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi iki tane dönen yapımız var, silindirimiz var ve bunların ortasında bizim elde etmek istediğimiz bir şekil var. Burada da yani direkt silindirik yapıdaki bir e, metalden aslında bizim elde etmek istediğimiz şekli oluşturmaya çalışıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi dönme ile iki cisim arasında, yani iki silindir arasında bir sıkıştırma işlemi gerçekleştirerekten biz elde ettiğimiz, elde etmek istediğimiz şekle ulaşıyoruz arkadaşlar. Burada da yine bu ilk döndürme işleminin nasıl başladığında ne kadar kuvvet gerekli, dönme esnasında ne kadar kuvvet gerekli, bu tarz şeylerle aslında bizim sistemimizin e, Metal şekillendirirken olacak. Hani tüm hata ve e, düzenlemelerin, tüm hesaplamaların yapıldığı bir konsept olacak bu. Sıkıştırıp çıkartma, extrude dediğimiz bir sistem bu arkadaşlar. Elimizde bir tane kalıp var mesela. Şöyle düşünelim. Bu kalıbın e, ucunda yuvarlak şeklinde bir açıklık var. Ve girişi de yine yuvarlak şeklinde, dairesel şekilde diyelim. Üstünden bir e, silindirik metal bloğumuzu koyduk ve sıkıştırmaya başladık. Üstünden bir kuvvet etti, etki ettirmeye başladığımızda çıkan şeklimiz büyük yarıçaplıdan daha küçük yarıçaplıyı elde edecek şekilde oluyor arkadaşlar. Yani burada da sıcak veya soğuk metal kullanılabilir. Aslında burada yapacağımız tüm şeyler bu sistem üzerine, yani bu kalıp sistemi üzerine etki eden kuvvetler ve metal üzerindeki stres dağılımlarını gözlemlemekteyiz arkadaşlar. Yani görmüş olduğunuz gibi sistem üstünde sebepleri, e, farklı sebeplerden e, şeyler, kuvvetler etki ediyor arkadaşlar. Bu da bizim elde uyguladığımız total kuvveti değiştiriyor. Buradaki tüm e, kuvvet analizlerini yapacağımız, hesaplamalarını yapacağımız konsept burada arkadaşlar. Sistem üstündeki tüm kuvvetin nasıl hesaplandığı ve gereken enerjinin, gücün ne kadar olduğunu aslında burada hesaplayabileceğiz arkadaşlar. Sıkıştırıp çıkartma işlemi için, extrude işlemi için diyebiliriz. Burada da elde edeceğimiz şekiller genelde extrude'da direkt kalıbın e, çıktı aldığımız yerindeki şekil neyse bizim de elde edeceğimiz şekil o şekilde olacaktır arkadaşlar. Metal şekillendirme işlemlerimiz de bu kadar. Metal kesimi ise arkadaşlar yine az önce bahsettiğim gibi mesela e, dönen bir sistemimiz var. Turning machine dediğimiz. Burada biz yuvarlak bir şekil var. Silindirik bir şeklimiz var ve bu silindirik şekilden döndürme yöntemiyle bir farklı şekil elde etmeye çalışıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir kesici aletimiz var. Ee, bu da kesici aletimizde e, cisim üstüne bir kuvvet uyguluyor. Ve kuvvet e, cisim de dönme sebebiyle ve yapısı sebebiyle e, kesici alet üzerinde bir kuvvet uyguluyor. Sağda görmüş olduğunuz gibi. Burada belki çok karmaşık görünebilir ilk başta ama ders anlattıktan sonra anlayacaksınız arkadaşlar. Bu işlemler belirli matematiksel ifadelere dayanıyor ve hesaplaması kolay oldukça <clears throat> yani e, burada bir sistem üstündeki metal kesimi yaparken hangi kuvvetler etki ediyor ve bu kuvvetlerin hesaplanması nasıl olacak? Bunun üstüne bir e, konsept olacak, ders konusu olacak bu arkadaşlar. Bu da yine matematiksel hesaplamalara dayandığı için nispeten kolay ve anlaşılır olacağını düşünüyorum.
Ve en son olaraktan da bütçe analizi. Burada da dediğimiz üzere e, birim fiyatının ne kadar pahalıya mal olduğu, yani ne kadar maddiyata sebep olduğu ve üretim hızı, yani üretim süresi gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Belirli bir hıza ulaştıktan sonra hız minimum sevi- yani maksimum seviyeye ulaştıktan sonra hız oranı düşmeye başlıyor. Ve belirli bir üretim, yani birim fiyatının üretimi e, bel- belirli bir seviyeden sonra yükselmeye başlıyor. Minimum noktayı gördükten sonra yükselmeye başlıyor. Biz bu iki aralıkta, yani minimum üretim maliyetinin maliyetiyle e, maksimum üretim hızının olduğu yer arasındaki iki nokta arasındaki alanı verimli alan olarak değerlendirebiliriz. Bu iki aralıktaki hız olarak hız olan e, üretim hızı bizim aslında istediğimiz hız. Yani bize minimum cost'ta ve maksimum üretimde sağlayacak e, üretim sağlayacak alan bu alan diyebiliriz. Burada da yani sistem üzerindeki bütçe analizini yaptığımız ve buna göre yorumlar yaptığımız bir ders konsepti olacak arkadaşlar. Benim genel itibariyle bu ders hakkında diyeceklerim bu kadar. Yani hatırlayabildiğim ve e, bilebildiğim kadar size açıklamaya çalıştım dersin içeriğini. E, burada da anlamış olacağınız üzere farklı üretim yöntemleri var. Bu üretim yöntemlerinin farklı şekillerde etkileri var ve sonuçları var. Farklı şekillerde kuvvetleri var. Ve bunların yani hesaplamasını yapıldığı bir konsept olacak bu. Yani ders içeriği olacak arkadaşlar. Ve en sonunda da görmüş olduğunuz şekilde bir bütçe analizi yapıldı. Yani bütçe yaparken, hesaplama yaparken, masrafları hesaplarken hem zaman olsun hem maddiyat olsun, bunların nasıl yapıldığı ve nelere dikkat edildiği ile ilgili bir içerik var dersimizde. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım ilgi duyduğunuz ve sevdiğiniz bir ders olur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.